Sway. Yarın döner bunlar geç. Ya <laughs> dayı. dayı ya. Hissetmiştim. Fakat her zaman yaşanan bu olaylar bir mantık çerçevesine oturtulamayabiliyor. İşte birazdan görecekleriniz de bunlara ait görüntüler olacak. Açıklanamayan olaylar... Bak olay... ha BB demeyin oğlum. Oğlum bak açın diyorsunuz açıyorum BB diyorsunuz ya. Ya, ya gecenin bu vakti gerçekten beni nasıl trolleyebiliyorsunuz ya o insanın benim şu an beyin ölümüm gerçekleşti ben şu hiçbir şey hissetmiyorum. Harbi BB... be istiyorum lan. Esrarengiz görüntüler. Allah'ım ne Saate kadar duran adam videodan korkmaz ya. İlk görüntümüz 2016 yılına ait. Mahalle arasında oynanan bir voleybol maçı. Akşam saatlerinde oynanan bu sıradan maç birazdan çok daha sıra dışı bir hal alacak. Şimdi işaretlediğim kişiye dikkatli bakın. Ona doğru gelen topu karşılamak isterken top Be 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 be. Birazdan çok daha sıra dışı bir hal alacak. Şimdi işaretlediğim kişiye dikkatli bakın. Ona doğru gelen topu karşılamak isterken top alan dışına çıkıyor. Bu kişi topu almak için sahanın dışına çıkıyor. Bir süre sonra döndüğünde bu kişinin gölgesinin olmadığı görülüyor. Diğer herkesin gölgesinin göründüğü maçta Gölgesi olmayan tek kişi o. -"Aa ah, siktir! E var gölgesi işte." Ve bu kişi geldikten çok kısa bir süre sonra sahayı aydınlatan ışıklar kapanıyor. Yani elektrik gidiyor. Kısa sürede yaşanan bu olayları izleyenler olanlara hiçbir anlam veremedi. Diğer bir görüntümüz havalimanına ait. Görüntülerde yolcuların uçaktan ayrılıp havalimanına giriş yaptığını görebilirsiniz. Fakat biraz daha bekleyin ve izlemeye devam edin. Kamera zoom out yaptığında ortada herhangi bir uçak olmadığını görüyoruz. Gördüğümüz bu ürkütücü şey geçit boyunca yürüyen insan benzeri figürlere ait. Hiçbir uçağa bağlı olmayan bu geçitten yürüyen bu insanlar nereden geliyor? Bu konudaki açıklayıcı teoriler de oldukça ilginç. Kimileri onların başka bir köprünün yansıması olduğunu söylüyor. Fakat dikkatli bakıldığında bana pek de yansıma gibi gelmedi. Çevrimiçi olarak yüklenen bu görüntüler gizemini halen koruyor. Şimdiki görüntüler bir polis kovalamacasından. Saat gece yarısından hemen önce. Polis ekiplerinin şüphelendiği bir araç dur ihtarına uymayarak kaçmaya başlıyor. Korktum amına kıyıp tabi korkarsın. Beni trollemeyin oğlum. Siz korkmayın diye elimden geleni yapıyorum ama zorluyorsunuz beni. Bu saatte çok küçük arkadaşlar yoktur diye düşünüyorum öyle. O yüzden yaptım yani. <laughs> dur lan videodan koptum ya. Diğer bir görüntümüz havalimanına ait. Görüntülerde yolcuların uçaktan ayrılıp, havalimanına giriş yaptığını görebilirsiniz. Fakat biraz daha bekleyin ve izlemeye devam edin. He, aman akım, herkes 11 yaşında. Kamera zoom out yaptığında ortada herhangi bir uçak olmadığını görüyoruz. Gördüğümüz bu ürkütücü şey Geçit boyunca yürüyen insan benzeri figürlere ait. Hiçbir uçağa bağlı olmayan bu geçitten yürüyen bu insanlar nereden geliyor? Bu konudaki açıklayıcı teoriler de oldukça ilginç. Kimileri onların başka bir köprünün ya, yansıması olduğunu ya, Dur. Fakat dikkatli bakıldığında bana pek de yansıma gibi gelmedi. Çevrim içi olarak yüklenen bu görüntüler gizemini halen koruyor. Ya, hadi açalım. Şimdiki görüntüler bir... Bak bana böyle sabit kameralarla gelin abi. Böyle elle çekilmiş şeylere çok inanmıyorum. Çoğu kurgu oluyor. Anlatabildim mi? Polis kovalamacasından. Saat gece yarısından bunlar hemen olur, mesela. Polis ekiplerinin şüphelendiği bir araç, dur ihtarına uymayarak kaçmaya başlıyor. Zigzaklar çizerek polisleri yanıltmaya çalışıyor. Asayna. The officers watching this tape get only a quick glimpse of the man behind the wheel. Fakat bir süre geçtikten sonra means... Demir çitlerden inanılmaz bir şekilde sanki bir anlığına soyutlaşmış gibi As öylece the fakat bir süre geçtikten sonra demir çitlerden inanılmaz bir şekilde sanki Sanki burada demir çit yok, o buradan geçti ya. bir anlığına soyutlaşmış gibi öylece geçip gidiyor. Hemen arkasındaki polis aracı kamerasından çitlerin halen oldu Aynen, gibi olduğu gibi durduğu görülüyor. Bu olay Amerika'da bir dönem Ghost Car, yani hayalet araba olarak konuşuluyor. Açıklanamayan olaylardan bir diğeri yolculuk sırasında kaydediliyor. Uzaktaki bir uçak araç içerisindekilerin dikkatini çekiyor. Uçak aracın geldiği yöne doğru durmakta. Fakat hiç hareket etmiyor gibi. Arabadakiler uçağa doğru yaklaştıklarında onun hiçbir şekilde hareket etmediğini görüyor. Sanki havada asılı kalmış gibi. Buna çok benzer bir başka görüntüde yine aynı şekilde bir uçağın havada öylece hiç hareket etmeden durduğunu görüyoruz. Hiçbir ilerleme kaydetmeyen bu uçak arabada duranları hayretler içerisinde bırakıyor. Bunun bir açıklaması vardır ya. Bir mantık arayışı içerisine girersek çok kuvvetli bir rüzgarın uçağın ilerlemesini durdurduğunu ve bir süre aynı yerde kalmasına sebep olduğunu düşünebiliriz. Fakat hemen altta duran ağaçlara bakarsanız hiçbir rüzgarın olmadığını net bir şekilde görebilirsiniz. Bu uçaklar nasıl oluyor da havada asılı bir şekilde kalabiliyor? Sanki oraya sabitlenmişler gibi. Oldukça ilginç bir görüntü. Bir diğer kayıt, stadyumdaki bir soyunma odasına ait. Arıyor. Görüntüde kapının kendi kendine çarptığını duyan görevli şey bunu kontrol etmek istiyor. Böyle i̇ki tane balyozla girerim oraya en fazla. Kapıyı ve oh, arkasını oh, kontrol oh. ettiğinde hiç kimseyi oh, göremiyor. Oh. Fakat bir süre sonra ekrandan bir gölge geçiyor. Vay aman. Görevi o an fark etmiyor. <laughs> ve içeride birinin olup olmadığını kontrol Kendi etmeye abi. devam ediyor. Devamında hiç kimseyi göremiyor. Ve biraz da korkuyla oradan bir an önce çıkmak <laughs> istediğini söylüyor. Kapının kendi kendine nasıl çarptığı ve görüntü... Ya, biz, sikerim kapıyı yürüdüğümüz kaçarım amına koyayım ne uğraşacağım. Telefonumu alacağım kayda basacağım ondan sonra oraya gideceğim. kapat pateka betafette bir şeyler diyeceğim. İçeri böyle hiç soluksuz gireceğim. Önümden de bir gölü geçecek artık buradan gitmem lazım lanet olsun. Tüdeki gölgenin ne olduğu bilinmiyor. Sıradaki videoda elinde ya bir Ya işte çubuk be bebek oyuncak bebek çıkarmayın ya. Bu oyuncak bebekler tirbe sokuyor adamı ya. Oyuncak bebek. Kafası dönüyor onların abi. Gözleri başka yere bakıyor oyuncak ya. Oyuncak bebek oldukça gerçekçi görünmekte. Genç kız bu oyuncak bebeği kendiyle birlikte görmek için arkadaşından videoya kaydetmesini istiyor. oyuncağın yüzünü... Ya oğlum trollemiş arkadaşları be kardeşim ya. ...çevirip ona doğru bakmasıyla genç kız korkarak elindeki oyuncağı bir anda fırlatıp atıyor. Oyuncak bebeğin ona doğru bakması kameraya yansırken bu ürkütücü görüntü sonrası genç kızın bir daha oyuncaklarla arasının... <laughs> çetten, çetten 2000 kişi çıktı amına <laughs> koyayım. ...hiç de iyi olamayacağından eminim. Kızların tepkilerine baktığımda oldukça gerçekçi görünüyor. Eğer bunun pilli bir bebek olduğunu düşünürsek, ellerinin veya bacaklarının da hareket etmesi beklenebilirdi. Sadece kafasının değil, özellikle kafasını çevirip onu tutan kişiye bakması da oldukça ilginç. Bu paranormal bir olay değilse buna neyin sebep olduğu hakkında herhangi bir fikrim yok. Ne kadar komik yazın arkadaşım. Oğlum Street izleme o zaman ya. Bu ne trip oğlum? İzleme ya. İzledim korkuyorsan izleme zorla mı izletiyorum? Elini kolunu kelepçeledim böyle gözlerini yukarıdan mandallayıp kameraya mı soktum izleme ya. Bu 7 saniye uzunluğundaki video bize cevaplardan çok sorular bırakıyor. Tıpkı diğer videolar gibi. Şimdi videoya devam etmeden önce bize daha önce de sponsor olmuş ve başlayıp hikayet etmesi isteyebilirsiniz. 2016 yılına ait başka bir görüntü. Çocuklarının evde bir şeyler oluyor diye Aa, bunu hatırlıyorum, bunu hatırlıyorum. şikayet bak, bak, etmesi şuna sonucu ailesi eve bazı açılardan kameralar yerleştiriyor. Bir süre sonra sağ köşede duran oyuncak bebek kendi kendine hareket etmeye başlıyor. Ya uyuyamayacağız amına koyayım bu gece. <laughs> Küçük kız o sırada bunun farkına varmıyor. Abi yaptığın iş Fakat mi? Fakat ya? olan... Ya harbiden ya, yaptığın iş mi? Gecenin... <laughs> Yani Gas Simulator şey oynarken market işletirken bu nedir abi gecenin dördünde izlettiği şeye bak ya. Bununla... Hadi ıslak amına koyayım insanın içinde dur <gülüyor> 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 Abi sıkıntı biliyor musun? Araba muhabbetinde de aynı sormuşum yolda dönerken sıkıntı bak ya. yapmıyorum. Güneş doğana kadar oturalım bir yerde ya. <laughs> ...da sınırlı kalmıyor. Bundan dört gün sonra, salondaki kamera kayıtları. Küçük kız Ben şuna kıllandım ya, sanki bilerek koyulmuş gibi bunlar arkadaşlar. içeride şuna dersiyle mesela. ilgileniyor. Kısa süre sonra masanın üzerindeki kağıtlar havalanmaya başlıyor. İçeride rüzgar olmadığı halde. Çünkü ne küçük çocuğun önündeki kağıt savruluyor ne de saçlarında bir hareketlilik oluyor. Küçük kız devamında odadan korkarak uzaklaşıyor. Dikkatimi çeken şey ise herhangi bir bağırma tepkisinde bulunmaması ya da evden birini çağırmak için seslenmemesi. Muhtemelen evde onun dışında hiç kimse yok. Çocuk kısa süre sonra tekrar geri dönüyor. Ama burada, ipimizi canlandırayım mı? Lan! Lan! Bağırma şeyi vardır evet. Hani orada altı <laughs> altına <gülüyor> içeriden sıçarsın ve bağırırsın ya. <laughs> küfür edersin, bir şey fırlatırsın ve kaçarsın yani. Başka bir eylem olamaz ya. Ama olaylar bu sefer daha da şiddetleniyor. Yaşanan bu paranormal olayın gerçekçiliği sorgulanabilir. Fakat ailenin daha önce neler yaşadığı ve hangi sebepten bu kameraları taktırdığını bilmiyoruz. Paranormal vakalar göz ardı edilmeyecek derecede kabul edilebilir olaylardır. Ya tamam hadi ya. Ben şu köşe lambasını bir kontrol edip geliyorum abi. Şu normal ışıkları mı açayım? Ya.